Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlkdoğu. Bu videoda sizlerle beraber yine diş doktoruna gidiyoruz. Bugün biraz üzgünüm çünkü kardeşim benimle beraber gelmiyor. İnadı tuttu mu maalesef bazen tutuyor. Şöyle göstereyim. Durakta dolmuş bekliyorum. Yani Berfin'e şöyle güzel vakit geçirmek varken işte gelmiyor. Biraz bu beni üzdü. Hani ya sonuçta insan bazen destek almak istiyor. Ama problem değil. Bugün siz benimle berabersiniz değerli takipçilerim. Şimdi öncelikle bugün bu arada 2,5 tane diş randevum var. Üst tarafa 4 dolgu yapılacak. Üf, ben niye ağlıyorum ya? Bazen böyle sinirlenince ağlayasım geliyor. Neyse, önce biz sizlerle beraber BİM'e gideceğiz. Almak istediğim bir iki bir şey var. Bright koleksiyonu gelmiş BİM'e. Ben oradan tırnak sticker almak istiyorum ama tabii aktüellere çıkmış şu anda, onu bilmiyorum. Yaklaşık 2 haftadır bu kapanmadan beri bizde hiçbir yerde aktüel ürün hiçbir şey alamıyorsunuz. Ama yani o tırnak stickerlarını çok fazla merak ediyorum. Zaten şu an tırnaklarım hiç gördüğünüz gibi, çünkü kırılma problemi çok fazla yaşıyorum. Bakın bugün birazcık böyle değişik oldu. Ne düşünüyorsunuz? Umarım güzeldir. Hava var ya aşırı sıcak. Şöyle önlere birazcık örgü yaptım. Saçımı da topuz yaptım. Ve tight'lı. Tight görünmüyorum olsun. Tight ve tişört kombini yaptık. Şimdi önce BİM'e bakacağım. Varsa tırnak sticker'ı alacağım. Oradan tabii ki zaten diş doktoruna bugün benimle berabersiniz. Evet, bugün yanımda siz varsınız. Gıcık Berfin gelmedi ya. İnadı inat var. İnadı bir inadı tutuyor. Aman yarabbim. Döndüremezsiniz onu huyunda. Bu yüzden kalbim biraz kırık. Ama olsun, siz varsınız yanımda. Şimdi ben dolmuş bekliyorum. Şöyle takayım da aslında. Bu arada yanımda kimse yok. Ama ben yine de tabii maskemi takayım. Ne olur ne olmaz, arabalar geçiyor, motor falan geçiyor. Önlemimizi almak lazım değil mi? Bakalım gidiyoruz. BİM'e tabii ki uğrayamadım. Önce dişçiye gidiyoruz. Hiç korkmuyorum. Tabii siz artık bunu yemiyorsunuz. Çok güzel hava. Hava var ya, efsane güzel hava. Bayağı güzel.
Tekrardan merhaba. Şu an var ya konuşamıyorum. 5 dolgu yapıldı. Ay, biraz zor geçti açıkçası. Evde konuşan bulurum. Evde konuşan. Biraz zor geçti evde konuşan. Evet, şu anda bu nasıl bir şey ya? Konuşamıyorum. Tuhafmış. Dolmuş bekliyorum. Evet, ben eve geldim. Tekrardan merhaba. İlk giriş çektim ama çok 3 dakika olmuş. Canınızın sıkılmasını da istemiyorum. Eve geldim ve benim için zordu. Ağladım maalesef. Yani şöyle kısaca bahsedeyim. Seans esnasındayken biraz ağladım. Çıktıktan sonra ağladım. Benim için açıkçası zor geçti. 4 dolgu diye gittim. 5 dolguyla geri geldim. Yani toplam 13 dolguya çıkıyor herhalde. Haftaya bir 4 daha yapılacakmış. Bunu kaldırmak biraz açıkçası zordu. Yani nasıl diyeyim, hani böyle ay delersiniz ya, böyle yolu delersiniz ya, aynı dişim sanki öyle delindi gibi hissettim. Benim için gerçekten zor geçti. Hatta şu an bile yine uyuşukluk biraz indi ama ilk başta tabii ki daha zordu. Şurayı biraz düzeltelim, yaka kısmımızı. Evet. Şu an bence daha iyi. Dişçiden sonra annemin yanına uğradım. Ondan sonra da BİM'e girdim. Birkaç bir şey aldım. Şimdi onları da size göstereceğim. Ama buradan şunu söylemek istiyorum. Dişlerinize çok iyi bakın. Gerçekten dişlerinize çok iyi bakın. Yani kontrolünüze gidin. Ya da mesela abur cubur yiyorsanız mutlaka dişinizi fırçalayın. Belki gargara olur, diş ipi olur. Yani diş ihmale gelecek bir şey değil yani. Gerçekten bakın bugün dayanamadım. Ve şu anda da yemek yemedim. En son ben yemeği saat 10'da yedim. Bir de saat 1.30'da bir tane böyle milföy atıştırdım. Herhalde gücüm tükendi. Eve geldim. Berfin inadı yüzünden o benim yanıma gelmek çok isterdim, yanımda olsun diye. Çünkü gerçekten bugün dayanamadım yani. Benim için biraz zor geçti açıkçası. İnada bindirdi, gelmedi. Ama ne oldu? Ne oldu? Ben 2 saat evden gittim. Acıkmış, evde aç açına duruyor. Yani ne dersiniz artık bilemem. Yani işte. Bir şey denmiyor ya. Berfin bu. Böyle biliyorsunuz zaten size videolardan. İnada bindirdi, yok gelmeyeceğim falan filan diye. Zaten gelmek de pek istemiyordu. Çünkü onu ilgilendirmiyor. Yani benim dişim ya sonuçta işte. Neyse biraz o konuda Berfin'e kızgınım. Ama gördüm eve geldiğimde aç ve aç oturuyordu yani. Dünden çorba yapmıştım. Tavuklu böyle nohutlu çorba yapmıştım. Tam çıkarayım dedim. Ne oldu dese beğenirsiniz. Çorba yere düştü. Yani gücüm yok. Şu an harbiden gücüm yok ve beyaz duruyorum şu anda herhalde. Gücüm kalmadı galiba. Tencere şöyle orta boy bir tencere bu arada. Yere düştü. Çok az bir kısmını kurtardım. Onu zaten Berfin'e ısıttım.
Ben zaten şu anda yemek falan yiyemiyorum. Benim için biraz zordu ama yanımda siz vardınız. Bu yüzden açıkçası güzeldi. Hadi gelin BİM Aktüel'den birkaç bir şey aldım. Bunları size göstermek istiyorum. Önce Berfin'e kek aldım ama bu kekler güzelmiş bu arada. Şöyle göstereyim. Pop kek mini paketleri oyun dolu. Hadi anlat. Ben açıkçası böyle olduğu için bilmiyorum. Direkt aldım sadece ama bakın üzerinde çok güzel şeyler varmış. Bunu size de göstermek istiyorum. Paketle anlat. Mesela tren. İşte paketle anlat mesela ruj. Böyle anlatıyorsun. Oyun gibi bir şey herhalde. Güzelmiş. Bu yüzden size de göstermek istedim. Şarkıyla anlat diyor. Ondan sonra yine aynısı. Başka ne var? Çizerek anlat, şaka. Böyle değişik. Ben böyle şeyleri çok seviyorum açıkçası. Daha önce Popkek mesela şarkı sözlerinden oluşan bir şey çıkarmıştı. O da çok güzeldi. Bu tarz şeyleri çok seviyorum. Berfin'i aldım bu arada. Ben hiçbir şey şu an yiyemiyorum zaten. Eti Brownie'nin tarzı şöyle çikolatalı kekinden aldım. Yine Berfin tatlı istediği için. Sonra ne aldım? Yani ablalık böyle bir şey herhalde. Her ne kadar ona kızsanız da kıyamıyorsunuz yani, yapacak bir şey yok. Ondan sonra bakın yine Berfin. Yine Berfin. Berfin biliyorsunuzdur belki. Ramazan şerbetini Berfin çok seviyor. Hemen onu aldım. Kendime de şöyle bir tane limonata aldım. Ben bunu seviyorum ya. Bu hangisi? Lemonata. Limonataymış. Güzel oluyor. Uygun fiyatlı, seviyorum. Şimdi gelelim, birkaç bir şey aldım. Zaten 4 tane bir şey aldım. Öncelikle şu Apax saf pamuğu göstereyim. Ojelerimi çıkarmak için pamuğa ihtiyacım vardı ve buradaki aktüel yani çevremde bulunduğum marketlerde aktüeller kapalı ama BİM'de açıktı. Bu gerçekten değişikti. O yüzden bir tane pamuğa ihtiyacım var. Konuşamadım, konuşamıyorum birazcık. Bir tane pamuğa ihtiyacım vardı. Bu Apax'ın saf pamuğunu aldım. Böyle bayağı da güzel. Fiyatı kaç para bilmiyorum ama beni bayağı götürüyor. Ojelerimi çıkarmak için ve makyajımı çıkarmak için tabii ki pamuğum bitmişti. O yüzden bir tane bunu aldım. Daha sonradan belki biliyorsunuzdur bu hafta BİM'e Bride serisi altında yani böyle gelinlerle alakalı ürünler gelmişti. Ben oradan bir tane şöyle ruj aldım. Şöyle. Hangi numaraymış? Bunu bir tane de böyle şeftali rengine benzer bir şey vardı. Elimde öyle ruj olduğu için almak istedim ama bunu çok merak ettim. Nasıl göstermeyi de bilmiyorum. Şöyle. Bunu şimdi açmayacağım. Bunu şimdi açmayacağım. Çünkü biraz kendimi toparlayayım. Yani belki bu hafta içinde çeker miyim bilmiyorum ama ben Mart ayında ilk kanal tedavisi olduğunda gratisten ürünler almıştım. Ve unutmuşum yeni ürünlerle makyaj videosu çekmeyi. O yüzden birkaç gün sonra takipte kalın değerli takipçilerim. Çok güzel ürünler gerçekten. Allık falan farlar var ya. Neyse, çok spoiler oldu ama izleyenler eminim biliyordur. Çok güzel keşifler. Yani sürekli kullanıyorum. Allığı sürekli kullanıyorum. Böyle bir şey olmaz. Bu yüzden bunu da şöyle eklemek istedim. Gerçekten güzel görünüyor. Neymiş senin rengin acaba? 01 numaraymış. Ya çok merak ettim. Hadi gelin açalım ya. Hadi.
Kokusuna bakmak istiyorum. Çok merak ediyorum. Bu arada tırnak stickerları da vardı. Ben tırnak sticker'ı aslında almak istedim ama hepsi böyle gelinlikle alakalıydı. İşte gelinliklerle ilgili bir şeyler, love falan bir şeyler yazıyordu. Günlük kullanıma uygun olduğunu düşünmediğim için tırnak sticker'ı almadım. Oje almak istiyordum ama ah bunu hiç sevmiyorum. Kaş'ta bir tane BİM var ve maalesef ürün kalmadı. Evet, ürün kalmadı. Şöyle görebilirsiniz. Baya güzel duruyor. Önce koklayacağım. Ay şeker gibi. Gloss bilenler bilir. Benim en çok sevdiğim Golden Rose'un Nude Look serisindeki gloss. Ay aslında bunlar çok güzel makyaj olur. İkisi birlikte denesem mi acaba? Aşırı güzel kokuyor. Şöyle bir aplikatörü var. Bir saniye. Şöyle görebilirsiniz. Düz bir aplikatör var. Gerçekten uygulama kolaylığı sağlıyor. Şöyle bir deneyelim. Yağ gibi kaydı. Şuna bakar mısınız? Ay rengi çok güzel. Şu an sürmek çok isterdim ama dudaklarım çok çatlak. Videoyu bekleyen makyaj videosunda bunu kesinlikle deneyeceğim. Turunculu pembeli bir makyaj olacak herhalde. Çok spoiler verdik. Evet, daha sonra şöyle bir tane taç aldım. Bu herhalde daha önce gelmişti. Hatta bunu gelin takalım ya. Siz de seviyor musunuz bilmiyorum ama ben çok seviyorum böyle. Aa bakayım. Ay güzel oldu. Ay keşke ilk başta taksaymışım. Ay çok tatlı oldu. Ben çok sevdim. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Yani çünkü Kaş'ta hani mağazada çok fazla sınırlı yani pek böyle yani 1 milyoncudan falan alabilirsin böyle tokaları. Ama aktüele geldim kesinlikle kaçırmıyorum. Ve elimde de bu tarz ben böyle farklı tokaları çok seviyorum açıkçası. Çocukluğumdan beri böyle farklı tokalar denemeyi gerçekten çok seviyorum. Bu yüzden böyle bir taç aldım incili. Bir tane de şöyle aldım. Bunları Berfin'le ortaklaşa kullanırız. Bu 10 liraydı bu arada. Bu da 8 liraydı. Gerçekten güzel fiyat yani 2, 4, 5 tane içerisinde toka var. Hatta gelin açalım. Yani çok büyük kalite beklemeyin ama yani böyle değişik şeyleri seviyorsanız bence çok seversiniz. Bunları videolarda takmak için aldım açıkçası. Değişik olabilir. Hatta biliyorsunuz belki ben Berfin'e ta yazın aldığım kalpli bir şeyi bir tane ders çalışma videosuna takmıştım. Bu bu şekilde. Bunlar böyle tam böyle aslında rockstar gibi değil mi? Evet, rockstar gibi. Ay çok konuştum. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ama olsun, küçük de bir alışveriş videosu oldu. Evet değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tabii ki yeni videolarımdan haberdar olmak içinse bildirim zili tuşunu açmayı unutmayın lütfen. Güzel yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız tabii ki çok çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdi hoşçakalın.